Toplumların dokusunu oluşturan dil, tarih, kültür, yurt, bayrak ve amaç birliği gibi öğelerdir. İnsanların böyle ortak değerlere sahip olmaları, onları bu kavram ve olgular etrafında birleştirir, böylece toplum olma niteliğine ulaştırılır. Bu değerler toplumları anlamsız kalabalıklar olmaktan kurtararak toplum olabilme bilincini yükseltmektedir. İstiklal Marşımız da bu ortak değerlerimizden biridir. O da bizim birliklerimize anlam ve önem katan ulusal duygu birliğinin simgesini oluşturmaktadır. İstiklal Marşı bir, ana, bir anlamda toplumumuzun özgürlük ve ulusal egemenlik türküsüdür. Milletimizin ortak bir yürek atımıdır. İstiklal, bedeli en yüksek bir kavram, bir mübarek mana. Uğrunda gerekirse her şeyinizi vermeye her dem hazır olacaksınız ki istiklal size yar olabilsin. İstiklal Marşı ise bir milletin mukaddesleri uğruna ettiği yeminin manzum ifadesidir. İstiklal Marşımız, şanlı geçmişimiz, umut dolu istikbalimiz ve lekesiz istiklalimiz adına yazılmış, hepimizin iştirak ettiği kutlu bir misak-ı milli bir sözleşmedir. Milletin kader, kıvanç ve tasa birliğine tercüman olur. Kısaca İstiklal Marşımız bu yurdun bütün evlatlarının gönlüne nakşolmuş, hayal değil hakik, bize has, bizi anlatan en güzel destan. Çoğu milletin milli marşı şarkı sözlerine benzer. Genellikle anlamı zayıf, tekerlemeleri hatırlatan, dile kolay gelen ve içeriği boş manzumelerdir. Bizim marşımız ise bir haykırışla başlar. İki asırdır savaşa savaşa çekilen ve sonunda dokuz asırlık ana yurdunda var olma mücadelesi veren yüce Türk milletinin yürekleri parçalayan haykırışıdır. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. Çünkü Mehmet Akif Safahat'ta idealize ettiği gibi Asım'ın nesline canı gönülden inanmıştır. Ona göre Asım'ın nesli haksızlıklara karşı koyabilen kavgacı bir nesildir. Ancak bu neslin kavgası ülkesi ve vatanı içindir. Bu neslin kavgası dedelerinin kanlarıyla sulanmış bu topraklara fütursuzca sahip olmayı düşünen ama bunu hiçbir şekilde hak etmeyen insanlarladır. Şairimiz hissiyatını şu dizelerle çok daha açık ve net ortaya koyar. Asım'ın nesli diyordun ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Mehmet Akif, vatanına yapılan zulmün, haksızlığın sona erdirilebilmesi için canla başla mücadele etmiş.